Hepinize selam arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce kısa bir hatırlatma yapmak istiyorum. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bugün yeni gelen koleksiyon kart görevini göstereceğim. Etkinlik Mart'ın 7'sinde geldi, Mayıs'ın 7'sinde gidecek. Hadi hemen etkinliğe geçelim. Etkinlik bu arkadaşlar, toplam 4 tane görevden oluşuyor. Her birini tek tek anlatacağım, videoyu atlamadan izleyin. Bu anlamanız için çok çok önemli. Arkadaşlar kart gösterim hareketi çok güzel, benim hoşuma gitti. Sizlerin de fikirleri nelerdir yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Bu arada arkadaşlar kanalımda bir tane çekiliş videom var. Halen daha çekilişi açıklamadım, yakın zamanda açıklayacağım. Katılmak isterseniz videoyu hem ekrana hem de açıklamaya koyuyorum. Videoda çekilişin şartları mevcut. Arkadaşlar ilk görevimiz toplamda 30 kez deveye binmeniz gerekiyor. Deveyi birazdan sizlere nereden bulabileceğinizi göstereceğim. İlk görevimiz bu. İkinci görevimiz ise modda leş almanız gerekiyor. Ben bunu zaten yapmıştım. Ne kadar leş almanız gerekiyor hatırlamıyorum. Sizden ekranda büyük ihtimalle yazacaktım, oradan bakabilirsiniz. Üçüncü görevimiz ise geri sarma bıçağını almamız gerekiyor. Mavi olan bıçak arkadaşlar, bunu da nereden bulabilirsiniz göstereceğim. Toplamda 15 kez almanız gerekiyor. Ben daha bir kez aldım, bunu kullanmanız gerekiyor. Arkadaşlar leş almanıza gerek yok. Sadece normal maçta kullanacaksınız. Son olarak Prensesin Rüyası görevi var. Ben bunu daha önceden nasıl yapabileceğiniz ile ilgili video çekmiştim. Ekstra olarak etkinlikler kısmından da adım adım göstereceğim. Videoyu yine açıklamaya koyuyorum, oradan videoya ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar toplamda 11 tane bölüm var. Ekrandan yavaş yavaş geçeceğim. İsterseniz videoyu dondurarak okuyabilirsiniz. Bunu gösterdikten sonra deveyi ve bıçağı nereden bulabilirsiniz göstereceğim.
Hemen deveyi ve bıçağı nereden bulabilirsiniz bunu göstereceğim. Lafı daha fazla uzatmadan hemen onları da göstereyim. İlk olarak Semavi Altın Kubbe görevini göstereyim arkadaşlar. Moda iniyorsunuz ve leş alıyorsunuz. İlk görev bu. Arkadaşlar deveyi bulmak için haritada işaretlediğim yere gidiyorsunuz. Buradan deveyi bulup deveyi kullanmanız gerekiyor. Ben deveyi buldum, sizler de buraya gelip deveyi bulabilirsiniz. Arkadaşlar son olarak bıçak görevini de sizlere göstereyim. Bıçak görevini yapmak için ya bulduğunuz bıçağı yükseltmeniz gerekiyor ya da haritada göz işaretle gösterdiğim yerdeki bıçağı bulmamız gerekiyor. Bıçağı aldıktan sonra biraz kullanın. Arkadaşlar göstereceklerim bu kadar da kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.